Merhaba arkadaşlar, ben Süleyman. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle Volkswagen Caddy 2009 model lastik basınç arızamız var arkadaşlar. Bunun şimdi havasını bastık. Onun nasıl sıfırlandığını göstereceğim. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar ayarlar menüsü var. Buradan alt tuşu kullanaraktan şu şekilde daha geriden göstereyim. Aşağı doğru iniyoruz. Lastik basıncı var arkadaşlar. Buradan OK tuşuna basıyoruz. Şuradan gördüğünüz kaydete basıyoruz. Tekrardan aşağı tuşuna basıyoruz. Onayla diyoruz. Lastik basınçları kaydedildi yazıyor arkadaşlar. Bu arada şöyle bir durum var. Lastik basınçlarınız şu andaki şeye göre kaydoldu. Bilmeniz gereken bir şey daha var. 39 bar kendi havası olması gerekiyor. Boş haliyle, ağırlıklı haliyle de 42 bar yapmanız gerekiyor lastiklerinizi. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videom bu kadardı.